Kadınlara özel bir organizasyona davet edildim ve organizasyon içeriğinde dediler ki Judith masal anlatacak. Diyorum ki niye Judith yetişkinlere masal anlatıyor? Judith kim? Ne anlatacak yani? Ve o organizasyona gitmemin en büyük sebebi bu. Bir oyuncu olarak şunu merak ettim ki yetişkine kim ne masalı anlatacak? Allah Allah diyorum, böyle hani organizasyonun da öyle masal anlatılacak bir yanı yok. Nasıl diyorum yani? Bir araya gelindi. Judith geldi ve bir, yani hani derler ya bir ışık hüzmesi <laughs> olarak öyle geldi. Elinde böyle basit şeyler var, yani hiçbir şey yok aslında belki de. Ve bir hikaye anlatmaya başladı. O hikaye masala döndü. Gerçekten böyle hepimizle göz kontağı kuruyor. Birinin tepkisinden sesi yükseliyor, azalıyor, öbürünü içeri alıyor. Mesela ben başka yere bakıyorsam benimle göz göze geliyor, beni içeriye gözleriyle davet ediyor. Hikayenin içine böyle alır gibi. Oradan bir şey alıyor. Ben böyle oldum. Aa, ne, ne deneyimliyorum ben şu anda? Ve günün sonunda beşinci dakikadan sonra bütün kadınlar Judith'in masalının içindeydi. Ve biz onun anlattığı yerdeydik. Ve birlikte bulduk o hazineyi, birlikte keşfettik. Ve ben uzun süre oradan çıkamadım. Masal bitti ama ben hala koltuğumda oturuyordum ve ben ne yaşadım arkadaş dedim yani.
Oh, ne güzel.
Ee, nasıl beceriyorsun bunu?
Başka bir insana bir şey anlatmak, ona bir şey hissettirme sanatı. Ve bunun püf noktası çok basit.
Nasıl?
Sen hissedersen onlar hissederler. Sen görürsen onlar görürler. Duyusal bir deneyim yaratmaya çalışıyoruz. Yani bizim olağanüstü bir gücümüz var insan olarak. Bu gücün adı hayal gücü. Şimdi biraz e, günümüzde irade gücü, idrak gücüye inanıyoruz ama hayal gücünün gerçekten bir güç olduğunu unuttuk. Bizim dünyamız biraz böyle haydi yap falan böyle anla yap gibi böyle çok sol beyin olduk. Ama sağ beynin gücü hayal gücü. İşte orada bir şey hissedebilme ve çok acayip bir şey. Yani biz burada olmayan bir balığa ağzımız sulanabilir. Yani ya da limondan bahsettiği zaman insanların ağzı sulanmıyor böyle. Hmm. Ya da hissetmediğimiz bir acıyı hissedebiliyoruz. Yani böyle bir hikaye anlatırım. İşte derim ki ya böyle bir yatak kaldırmıştım. Sonra yatağa çat benim baş parmağımın üstünde düşmüştü. Aa, falan. Ve senin böyle yüzün buruşuyor. Bazen başka insanların kazaları veya başlarına gelmiş olan acı veren deneyimleri duyduğumuz zaman şey yapmıyor muyuz?
Evet.
Ya da bazen bir kere bir kırmık girmişti benim tırnağın altında ve düşmüştüm çak bir odun üstüne böyle tam tırnağımın altına girmişti ve bunu anlattığım zaman herkes şey derdi. Ay anlatma anlatma anlatma. Çünkü orada gerçekten bizim beynimizde bir görüntüleme olsa orada dinleyen kişinin beynin içinde acı merkezi yanıyor. Biz Sadece sözle birlikte bizim hayal gücümüzü tetiklenebiliriz. Hayal gücü ne bu? Bu inanılmaz bir güç. Şu ki burada olmayan bir şey tadabiliriz biz. Burada olmayan bir şey görebiliriz.